Kur'an defaatle peygambere uyun, aklı da bu hakikatleri anlamak için kullanın derken hiçbir yerde alın kitabı elinize, istediğiniz gibi yorumlayın, anladığınız gibi de yaşayın demez, dememiştir. Hala akletmeyecek misiniz? Tabi burada şu soruyu da sormamız gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'den Allahu Teala'nın bizlere ne anlatmak istediği, ne murad ettiği mi önemlidir? Yoksa bizim Kur'an'dan ne anladığımız mı önemlidir? Elbette diyeceğiz ki Allah ne murad ettiyse önemli olan odur. Kimse kitabının yanlış yorumlanmasını istemez. Allah'ın ne murad ettiğini öğrenmek istiyorsak o halde Allah'ın Resulüne ve onun talebeleri Allah Resulü'nün anlattığını nasıl yaşamış ona bakmalıyız. Bizim ne anladığımız önemli diyorsanız Allah'ın buyurmadığını Allah buyurmuş gibi sunacağınızdan ya da öyle anlayacağınızdan dolayı ve bunu din zannedeceğinizden dolayı Allah adına yalan uydurmuş, Allah'a yalan iftirada bulunmuş olursunuz. İşte ortaya çıkan sonuç şudur. Kur'an'ı, onu getiren peygamberi ve onun ashabını devre dışı bırakarak kendi yorumlarıyla anlamaya çalışanlar aslında din uyduruyorlar demektir. Ve aynı zamanda Allah adına yalan iftirada bulunuyorlar demektir. Allah'ın peygamberini dinde devre dışı bırakanlar kendileri o peygamberin tüm vazifesini yapmaya çalışmaktadırlar ve kendilerini bir peygamber yerine koymaktadırlar. Adı konulmamış bir peygamberlik iddiasındalar.